Herkese merhaba. Klinik psikolog Tuğba ben. Bugün hayatınızın en mutlu gününü yaşadıktan sonra sizi bekleyebilecek şeyleri konuşacağız. İlk doğumunuzu yaptınız ya da ikinci, üçüncü. Doğumdan hemen sonra anneleri neler bekliyor? Aileyi neler bekliyor? Hayatınızın en mutlu günü. Yeni bir bebek, size benzeyen, burnu gözleri size benzeyen bir bebek dünyaya geliyor. Peki bu bebek dünyaya geldiğinde Instamamilerin ya da toplumda böyle boyuna e, pompalanan anneler mutludur, ay bebek ne güzel geldi e, konuşmalarından ne kadar etkileneceksiniz ve hayatın öyle olmadığını gördüğünde ne hissedeceksiniz, bunlardan bahsedeceğiz. Tabii ki doğum bir sürü fizyolojik değişimi de birlikte getirmiş oluyor. Postpartum depresyon dediğimiz şey e, belki üç bölümde inceleyebiliriz. Birinci bölüm doğumun hemen ardından, eğer vajinal doğumsa bir iki gün, sezaryen doğumsa üç dört gün sürecek şekilde annede akut faz dediğimiz bir dönem olur. Bu akut faz dolayısıyla mesanenin kasları, rahmin kasları, işte yani bir sürü şeyi değişiyor içimizde. Ve akut fazda annenin iyi hissetmemesi, uykusuz kalması, bebeğe bakım verme konusunda yeterli olup olmayacağını yordaması, e, yani bizi çok şaşırtan bir şey değil. Neredeyse her anne doğumdan sonraki bu akut fazda bebeğe bakım veremeyeceğine dair bir kaygı hisseder. Ve e, annelerin bu akut fazda bu duyguyu yaşaması bizi çok şaşırtan bir süreç değildir. İkinci faz bizim için subakut faz dediğimiz bir dönem. O da ikinci haftadan altıncı haftaya kadar devam eden bir süreç. O arada da yine tabii ki e, vücutta bir sürü değişim oluyor. Östrojen, progesteron e, ve daha bir sürü endokrinolojik şey değişiyor annenin vücudunda. Ve bir buçuk saatte bir, doktorların önerdiği kadarıyla bir buçuk saatte bir bebeği emzirmek gibi bir görevi olan anne haliyle uyku düzeninde de bir e, randıman elde edemeyebiliyor. Durum böyle olunca uykusuzluk, bazen beslenmede yetersizlik, çok ya da az yemek yeme, e, hüzün ve mutsuzluk hissetme, ara ara gelen ağlama hissi, e, konsantrasyonda ve dikkatte dağılma. Bu e, ikinci fazda e, bizim genelde annelerde gördüğümüz bir şey.
Ee, bu ilk bir iki hafta akut dönemde yani olabilir diyoruz. İkinci haftaya kadar olan süreçte yani evet anne desteklenebilir. Ama iki haftadan daha uzun süren iştahta hızlı değişim, ağlama nöbetleri, hüzün, alınganlık, tahammülsüzlük gibi etkiler annenin postpartum depresyona göz kırptığının göstergesi olabilir. Ee, uzun uzun devam eden bu süreçler en son yapılan bilimsel çalışmalar gösteriyor ki annenin bebeğini emzirme performansını etkiliyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Anne eğer postpartum depresyondaysa ve yakın sosyal çevresinden özellikle babadan destek alamazsa e, postpartum depresyonun içerisinde kayboluyor, emzirme performansı azalıyor ve o diğer e, bütün depresyonlarda olduğu gibi yaşadığı çökkün ruh haliyle bebekle bağ kuramıyor. Bu gerçekten e, bir toplumsal bir e, sorun da aslında. O yüzden anneye destek olmak, annenin özellikle ilk altı ayı iyi geçirmesini sağlamak çok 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 önemli bizim için. E, postpartum depresyon neden olur? Postpartum depresyon için işte hayatında o oldu da bu yüzden oldu, şuydu da bu oldu gibi sosyal nedenleri aramaya gerek yok. Postpartum e, genetik faktör çok önemli postpartumda. Eğer ailenizde postpartum depresyon yaşayan ya da psikotik özellikle başka hastalıklar yaşayan insanlar varsa bu bizim için bir risk faktörü olabilir. Diğer taraftan postpartum neden olur? Ee, ekonomik süreçlerde zorluk olduğunda olabilir. Ee, anne yeterli sosyal destek alamazsa olabilir. Özellikle genç annelerde daha da çok görülüyor postpartum depresyon. Genç anneler demişken e, okuduğum son makalelerden biri şundan da bahsediyordu. Postpartum babalarda göründüğünden de bahsediyordu. Bence önemli bir çalışma bu. Özellikle maddi olarak yeteri güce sahip olmayan babalar ve genç yaşta baba olanların e, postpartum depresyon yaşadığı, postpartum semptomları verdiği de e, en son bilimsel çalışmalarda anladığımız bir şey. E, tabii ki babalar demişken babalar postpartumun neresinde dersek, evet babalar, çocuğunuz için yapacağınız en iyi şey anneyi mutlu etmek. Annenin kolay uyumasını sağlamak, ilk iki hafta, ilk altı hafta ve daha sonrasındaki ilk altı ay gerçekten anne ve bebek için çok çok önemli. Annenin bebeğe sarılması, onunla bağ kurması, Rahat ve huzurlu bir annelik yaşayabilmesi için annenin e, mutluluğu babalar için e, öncül bir e, koşturma sebebi olmalı bu dönemde. Peki postpartum depresyon önlenebilir mi? Az önce bahsettiğim risk faktörleri göz önünde bulundurulursa e, postpartum depresyon önlenir mi'nin kesin bir cevabı yok. Ama e, biz uzmanlar risk faktörlerini minimum düzeyde tutarsak postpartum depresyondan olabildiğince korunacağınızı öngörüyoruz. Nedir bu? E, mümkünse e, tabii ki içinde olduğumuz ülkelerin ekonomik koşulları da önemli ama bebeğe bakabileceğiniz ekonomik koşulun oluşması, çünkü maddi zorluk da depresyonun tetikleyicisi. E, maddi hazırlanmak bebeğe, bebeği gerçekten istiyor olmak, babayla eş zamanlı bebeği istiyor olmak, bebek doğduktan sonra A, B, C planı olarak bebeğin bakım verenlerini belirliyor olmak, bir yardımcı tutmak ya da hangi günler, hangi saatler kimin bakacağı ile ilgili aşağı yukarı bir plan yapıyor olmak genellikle çok önemlidir. Postpartum depresyon önlenemeyebilir ama mümkün olduğu kadar risk faktörlerini azaltırsanız bebeğinizi koynunuzda daha sımsıkı tutar, mutlu mutlu emzirirken onu izleyebilirsiniz.